Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sizlerle birlikte yeni bir örgü eğitim uzaktan çalışmamıza başlıyoruz. Evet, hazırsanız sizler de şişlerinizi, ipinizi hazırlayın. Çünkü sizlerle birlikte kolaydan kolay çok güzel bir model yapacağız bakın. Harika bir model, günlük e, hayatınızda kullanabileceğiniz, gezmelerde kullanabileceğiniz, yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yeleklerde, çeyizlik şal modellerinde kullanabileceğiniz şöyle gösterişli, kolaydan kolay bir model yapacağız arkadaşlar. Eğer modelimi beğendiyseniz buyurun hemen iplerinizi hazırlayın. Bakın gerçekten çok narin, kibar, güzel, gösterişli, çok da zarif bir model sevgili arkadaşlarım. Eğer sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak istiyorsanız buyurun hep birlikte yapalım arkadaşlar. Modelimin şöyle arkasında sizlere bir göstereyim. Bakın arkası da bu şekilde güzel, harika bir model. Evet arkadaşlar, e, harika bir modeli sizlerle birlikte Alize Baby Best iple yaptım arkadaşlar bu ipimi. Hemen şimdi yeni bir e, model daha farklı renkte yapacağım ki duruşunu merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle evimde bulunan eski artık mavi ip, koyu mavi iplerimden ipim vardı. Bir de bunun şöyle orta kalınlıkta bir ip. Bakın Alize Baby Best ipim de arkadaşlar orta incelikte bir ip. Bakalım ikisinin görüntüsü nasıl olacak, çok merak ediyorum. Buyurun hep birlikte yapalım. Evet, şimdi ipimi kenara alayım. Şöyle modelimizde yansıma yapmasın, kenarda dursun. Hemen modele geçelim. dört numaralı bir şişle öreceğim arkadaşlar. dört numaralı bir şişle öreceğim. İlmek sayılarımız beş ve beşin katları artı bir ilmek arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde şöyle bir haroşa sırası yaptım. Ben sizlere, sizler istediğiniz e, lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Evet güzel arkadaşlarım, bu modelimizden bebek yeleklerinin her örgü bebek yeleklerinde, yani bebek örgülerinin her çeşidinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyeleri, bebek e, pantolonları, bebek hırkaları, bebek yelekleri, nasıl anlatayım, e, kapşonlu bebek yelekleri, her şey yapabilirsiniz. Sizler zaten başta söyledim. Yelek modelleri, bayan yelek modelleri, çeyizlik yelek modelleri, şal modelleri, etol, süveter, patik, bebek patiği, kaşkol, daha ne sayayım hanımlar. İstediğiniz her modeli, her amaç, yani o kadar çok amaçlı bir model ki yapabilirsiniz. Daha fazla saymadan hemen modelime başlayayım. Siz iplerinizi hazırlayın, hemen başlayın derim sevgili arkadaşlar. Yine de takdir sizin. Evet, burada kenar, siz yelek hırka yapacağınız zaman arkadaşlar kenar ilmeklerinizi ayarlayın. Kalan ilmekleriniz beş ve beşin katları olsun. Ben şimdi on altı tane ilmekle başladım arkadaşlar. Bir ilmek fazladan yaptım. beş ve beşin katları ve bir ilmek fazla. Evet.
Hemen ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi arkadaşlar bakın örmeden şişimi aldım. Burada üç tane ilmek ters yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın kenar ilmeğim ve üç ters. iki düz. bir, iki, üç ters. bir, pardon dört ters. iki, üç, dört. Ara ilmeğim olan, ara modelim olan dört tersi de yaptım. iki düz. bir, iki. Yine bakın sonda dört tane ilmeğim kaldı. dört ilmeğim ters. bir, iki, üç ve dört. Evet, modelimin birinci sırasını bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz dilediğiniz lastik modellerinizi başlayın ve yapın. Modelimin ikinci sırasında arkadaşlar hemen kenar ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Arkadan yine ters. Ara ilmeklerim ters arkadaşlar. Önden de arkadan da ters olarak yapacağız. Evet, kenar ilmeğinden sonra üç tane tersimi ördüm. Ve burada modelimin arka sırasında tüm ilmeklerim ters olarak örüyorum arkadaşlar. Tüm ilmekleri ters olarak öreceğim. Modelimin ikinci sırası. Hızlı yapıyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmayalım. Çünkü arkasında tüm ilmeklerimiz ters. Evet, tüm ilmekleri ters ördük. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Yine aynı şeklinde öreceğiz arkadaşlar. Modelimizin ön yüzünde yine dört ters iki düz, dört ters iki düz olarak devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Yine üç ters. bir, iki, üç. Bakın. iki düz. Modelimin üçüncü sırası. Yine dört ters. bir, iki, üç ve dört. Bakın. dört ters. iki tane düz ilmeğim var. Bakın iki düz. bir, iki. Tekrar dört ters. Bakın dört tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört. Evet, modelimin üçüncü sırasında bu şekilde yaptık bakın. Şimdi modelimin dördüncü sırasında yine aynı arkadaşlar. Modelimin arka sırasında tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz. Yine ipi kendimden tarafa aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane ters olarak kabul ediyorum. Ve arka sırasında tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine tüm ilmekler ters.
Şimdi beni yabancı ülkeden, dışarıdan arkadaşlar izleyen çok takipçimiz var. Bazı sıraları örmeden hani e, sizlere anlatarak geçmek istiyorum ama onlar dilimizi bilmediği için mecburen ince ince anlatıyorum. Videolarım biraz mesela beş dakikalık on dakikalık olacaksa biraz daha uzuyor. Hakkınızı helal edin. Evet güzel arkadaşlarım, bakın şimdi ne yaptık? Modelimizi dört sırada bu şekilde getirdik. Şimdi modelimizin yine beşinci sırasında model kurulumu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane buradaki bir, iki, üç tersi yaptım. Kenar ilmeğimi de ters olarak kabul ediyorum. Şimdi bu arada bakın iki tane düz ilmeğim var arkadaşlar. Hemen burada bakın şöyle bak biraz açacağım arasını ki daha rahat anlayın. bir, iki, bakın üç. Şu iki tane küçük görünüyor. bir ve iki küçük görünüyor. Bu ikisinin tam ortasına girdim. İlmeğimi şu şekil uzattım bakın. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Bakın bu şekilde. Tekrar hemen yan tarafında da yine aynı şekilde bakın. bir, iki, hemen şuradan iki küçüğün ortasından ve uzattım. Bakın bu şekilde. Şimdi aradaki dört tersimi yapıyorum. Burası benim bir modelim arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. dört ara modelimi yaptım. Şimdi tekrar bakın iki tane düz ilmeğim var. Yine modele geldim. Bakın bir, iki, üç. Bakın şu dört ile üç arasındaki boşluğa uzattım. İki düzümü yapıyorum. bir, iki. Yine iki düzü yaptıktan sonra şöyle bakın arasını açın, rahat edin. bir, iki, şu üçüncünün altına. Bakın şöyle. Kenardaki dört tane tersimi de yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, modelimin beşinci sırasını bu şekilde kurdum arkadaşlar. Şimdi modelimin arkasındayım. Evet, modelimizin arkasındayız arkadaşlar ve son sırasındayız. Son sırasında mıyız? Dur. Hayır, son sırasında değiliz arkadaşlar. Karıştırdım bir an. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yine üç ters. bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç tane tersimi ördüm arkadaşlar. Burada ön tarafta hani ilmekleri uzattığımız ilmekler vardı ya arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bakın onu örmeden şişimi aldım. Aradaki iki tane tersi örüyorum. Yine ön tarafta uzatmış olduğum ilmekleri örmeden şişimi alıyorum. Arada dört tane tersimizi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Aradaki dört tersi de ördüm. bir, iki, üç, dört. Yine bakın uzatmamız var. Örmeden bakın ip kendimden tarafta, örmeden şişimi alıyorum. bir, iki. Yine diğer uzatmam var bakın. İp kendimden tarafta, örmeden şişimi aldım. Ve bu aradaki yani kenar ilmeklerim dört taneyi de örüyorum arkadaşlar. Evet, kaçıncı sırada olduğumu unuttum arkadaşlar. Kapım çalmıştı. Kapıya baktım. Artık elimi takip edin. Evet, bu şekilde bakın. Bu şekilde ördük ve ön yüzüne geldik modelimizin. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane tersimi kenar ilmeğim dahil ters olarak ördüm. Şimdi burada benim yanlardan almış olduğumuz ilmek ve ortada iki tane düz ilmek ve diğer tarafta da yandan aldığım ilmek var. Bu dört ilmeğin dördünü de şişime alıyorum. Bakın bu şekilde bir kere ördüm. Bakın bir kere ördüm. Şöyle bir genişletiyorum. Bir de içeriden dışarıya doğru bakın. Şu şekil. Alamadım. Evet, şu şekil. Hava sıcak ya, ipler elimde kayıyor. Evet bakın arkadaşlar, bu şekil aldım. Yani bir önden bir arkadan aldık, bu şekilde oldu. Şimdi aradaki dört tersimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Aradaki dört tersimi ördüm. Yine modelimi uygulayacağım bakın. dört tane ilmeği yine şişime aldım. Bir kez örüyorum bakın. Şöyle ilmeklerimi biraz şöyle bakın rahatlatıyorum. E, çünkü ilmekler gelmekte, ilmeğin içinden geçmek biraz şey oluyor. Bakın şu şekilde ilmeğin içinden de geçtim. Bakın bu şekilde. Kenardaki dört ilmeğimi de örüyorum. Evet arkadaşlar bakın şimdi modelimin arkasında da tüm sıramızı ters olarak öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan tüm sıramızı ters olarak örüp sıra başına geleceğiz.
Evet güzel arkadaşlarım. Gerçekten modelim çok çok güzel. Harika bir model. Bebek battaniyelerinde astarsız olarak yapabilirsiniz bebeklerinize. Bebek battaniyesi yapmak isterseniz dediğim gibi yüz doksan ilmek atarak, yani metreyle ölçün yüz doksan bir metre, yani bir metreye bir metre olarak yapın. Şal yapacaksanız altmış beş yetmiş santim olarak ilmeklerinizi ayarlayın. Evet güzel arkadaşlarım, bakın bir model bu şekilde hazırladık. Şimdi aynı şekilde, yani bu başlangıçta nasıl yapmışsam burada da aynı şekilde öreceğim. Tekrar modelimizi kuracağız. Şimdi hemen modelimin birinci sırasını bir göstereyim arkadaşlar. İkinci modelin birinci sırasını üç ters. Bakın. bir, iki, üç. Kenar ilmeğim ve üç tersimi ördüm. Bu aradaki iki tane düzümü örüyorum. Modelim ilk nasıl başlamışsam o şekilde. Arada iki düzümü ördüm. üç, dört ters. bir, iki, üç, dört. iki düz. bir, iki, dört ters. bir, iki, üç, dört. Evet, modelimin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Yani ikinci modelin birinci sırası. Şimdi ikinci modelin ikinci sırasında göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ters. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimle dört tane. Bakın buradaki öndeki düz ilmeklerde yine ters olduğu için arkasında tüm ilmekleri ters olarak başa kadar örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde başa kadar ters. Modelim gerçekten gösterişli, güzel, kolaydan kolay, çok basit bir model sevgili arkadaşlar. Evet, modelimin ikinci sırası da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde ön yüzde nasıl yaptıysak aynı şekilde devam edeceğiz. Arkasında da aynı şekilde tekrar yapıp modelin kurulumuna geçeceğiz. Şimdi ben önden size gösterdiğim gibi arkadan da aynı şekilde örüp başa geleyim. Sonra model kurulumunu size bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın ben size dediğim gibi aynı şekilde bir sıraya daha gittim. dört ters iki düz yaptım ön yüzünden. Arkasından da tüm ilmeklerimi ters örerek sıra başına geldim. Şimdi tekrar model kurulumunu şu uzunlar, uzunları, uzun ilmekleri nasıl yapıyoruz göstereceğim arkadaşlar.
Evet, şimdi kenar ilmeğim, aslında modelin başına dönerek yapabilirsiniz ama ben tekrar göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın, kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ördüm. Burada benim iki tane düz ilmeğim var. Hemen şu şekilde bakın arkadaşlar. bir, iki ve üç. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane, ikisi küçük, ikisi üç, ikisi büyük var. Bu alttaki üç ve dördün ortasına batıyoruz. Şöyle uzattım. İki düz ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tekrar burada da aynı bakın. Burada da aynı. bir, iki, üç, dört tane bakın. bir, iki, üç sayıyorum. üçten sonraki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Uzattım. Bakın bu şekilde. Aradaki dört tersimi yapıyorum. Evet bakın bir, iki, üç, dört. Yine iki model, iki düze geldim. Yine modeldeyiz arkadaşlar bakın. Bu şekilde. bir, iki, üç bakın. Şu hemen boşluğa girdim. Uzattım. İki düzümü yapıyorum. Tekrar bakın hemen sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört tane bakın. Şu üç ile dördün arasındaki şu boşluğa girdim. Yani üçten sonraki boşluğa giriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Kenardaki dört ilmeğimi de bir, iki, üç, dört ters olarak ördüm. Şimdi modelin arka yüzünde uzatmış olduğumuz ilmekleri örmeden alıyoruz. Diğer tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane. Bakın şu uzatmış olduğum ilmeği ipi kendimden tarafa alıyorum, örmeden alıyorum. Ve aradaki iki tane tersi örüyorum. Bu şekilde. Tekrar bakın bu uzatmış olduğum ilmeği örmeden alıyorum. Aradaki dört tersi öreceğim. bir, iki, üç, dört. Yine burada bakın uzatmış olduğum ilmek var. Örmeden alıyorum. bir, iki tersi yapıyorum. Yine bir tane yine uzatmış olduğum ilmek var. Onu da örmeden aldım. Kenar ilmeğim dört taneyi de örüyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin bu sırasında bu şekilde tamamladık. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi başa e, örmeden aldım. üç tane tersimi yapıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane ters oluyor. Burada bakın arkadaşlar uzatmalarımız var yanlarda. iki tane de düz ilmeklerimiz var. Bu düz ilmekleri, uzatmaların hepsini bir şişe alıyorum. Bakın bu şekilde.
dört ilmek yani. dört ilmeğin dördünü birlikte topladım. Şöyle bir rahatlatıyorum bakın. Hemen yan içeriden dışarı doğru ilmeğin içinden çıktım ve dört ilmeği bıraktım. iki ilmeğe düşürdük. Yani eski sayısına geri geldi ilmekler. S iki tane, pardon dört tane ara ilmeğimi yapıyorum. iki, üç ve dört. Bakın dört tane ara ilmeğimi de yaptım. Yine modelim şu dört ilmeği şişime alıyorum. Hepsini bir topladım. Şöyle bir rahatlatıyorum bakın. Sonra bu dört ilmeği de hepsini bir toplayacağım. İçeriden dışarı doğru arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için arkadaşlar gıcırtı da yapıyor, duyuyorsunuzdur. Ee, kayma yapıyor. Hakkınızı helal edin. Tövbe ya Rabbi. Evet. Nihayet başardık. Evet, bakın bu şekilde aldık. dört tane ters. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, bakın modelimin arkasında da tüm sıramızı ters olarak öreceğiz ve başa gelip bu modelimizi de tamamlamış olacağız. Sizlere Allah'ın videoyu uzattım biraz ama iki video olarak anlatmış oldum. Şey iki video diyorum. İki model olarak tüm ilmeklerimi bakın hiçbir işlem yapmadan ters olarak örüyorum. Bu şekilde hızlı öreyim. Videoyu uzattık arkadaşlar. Ee, videoyu uzatma abla, çok konuşma abla. Direkt modele geç diyenler var. Ama en ince ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum. Neden derseniz çünkü hiç örgü bilmeyen arkadaşlarımız o zaman hiçbir şey anlamıyorlar. Mecburen anlata anlata, söyleye söyleye e, en ince noktalarına kadar değine değine anlatmak zorundayım arkadaşlar. Örgü bilmeyen arkadaşlarım için. Evet arkadaşlar, bakın şöyle size ben iki tane modelde modelimi anlattım. İnşallah anlatabilmişimdir. Sizlere yansıtabilmişimdir. Modelim gerçekten güzel, şık bir model oldu bakın. Evet, açık renkte daha bir güzel oldu arkadaşlar bakın. Açık renkte daha bir harika, daha bir şık oldu. Ee, bu diğer mavi rengimde de sizlere modeli oldukça güzel oldu, anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. En güzellerine emanet olun.
Allah'a emanet olun. Ne diyeyim arkadaşlar? Rabbim sizleri sağ, sağ gazadan beladan korusun. Her türlü e, kötü fesat insanlardan da korusun. Çünkü insanlar artık çok fesat olmuş arkadaşlar. Fesatlardan, pintilerden, cimrilerden sizleri Rabbim korusun inşallah. Çünkü başıma geldiği için arkadaşlar e, genelde hep birbirimizin başlarına gelir. <laughs> O yüzden söyledim, hakkınızı helal edin. Evet güzel arkadaşlar. Bu modeli beğendiyseniz dostlarınızla, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle en azından bir emoji olsun. Yorum bırakırsanız da mutlu olurum. Öncelikle like atmayı, şöyle bir işaret atmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın değerli takipçilerim.